Elif sen ne diyorsun? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu Elif?
Ben diyeceğimi dedim Kuzey. Sen ve ben diye bir şey yok artık. Biz diye bir şey yok. Bitti.
Bitti öyle mi? Hadi bir daha söyle. Gözlerime bakarak bir daha söyle. Bitti de. Seni sevmiyorum de. Hadi söyle.
Kuzey git lütfen.
Hadi söyle. Bak gözlerime bak. Gözlerime bakarak beni sevmediğini söyle Elif.
Diyemem Kuzey, git lütfen.
Diyemezsin. Çünkü sen de beni benim sevdiğim gibi deliler gibi seviyorsun Elif.
Ya sen Handan'a söz verdin Kuzey. Sen onunla evleneceksin ya 2 gün sonra. Ne konuşuyoruz biz? Annem içeride. Konuşmanın sırası mı bunları?
Evet sırası. Tam da sırası. Ya sen demiyor muydun bana? Aşk varsa umut var diye sen demiyor muydun Elif? Bak ben Handan'ın yürüdüğünü biliyorum. Suat'ın sana iftira attığını biliyorum. Ben her şeyi çözdüm Elif. Ben sadece bekledim. Doğru anı bekledim, bu anı bekledim. Elif, ben de onlara oyun oynadım. Bak Kubilay benim korumam altında. Annen kurtulacak, hapisten çıkacak. Sen de ben el ele anneni burada bekleyeceğiz Elif. Aşk varsa umut var. Benden kaçma Elif. Elif. Bak ben ne yaptıysam seni sevdiğim için yaptım. Artık Handan yok. Suat yok. Annen kurtulacak ve biz evleneceğiz.
Bırak. Sen bana inanmadın. Güvenmedin, yalancı dedin. İstemiyorum Kuzey ben seni. Git.
Sen beni sevmiyor musun? Hı?
İstemiyorum seni. Tamam mı?
Beni istemiyorsun öyle mi? Yalan söylüyorsun sen. Bak. Hadi gözlerime bakarak söyle. Beni sevmediğini söyle. Beni istemediğini söyle. Söyle.
Sevmiyorum seni. Tamam mı? Sevmiyorum artık seni. Git şimdi.
Yalan söylüyorsun. Sen beni seviyorsun Elif. Ben de seni çok seviyorum. Ben seni bırakmam.
Kuzey git artık. İstemiyorum diyorum, sevmiyorum diyorum. Neyini anlamıyorsun? Git. Git. İstemiyorum.
Peki. Madem sevmiyorsun.
Eğer beni gerçekten sevmiyorsan, beni gerçekten istemiyorsan ben bir daha senin karşına çıkmam Elif. Tamam mı? Bu da sana son sözüm olsun.
Kuzey. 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 Ya ben seni deliler gibi seviyorum Kuzey. Aşkımdan ölüyorum. Sana deliler gibi aşığım ben. Salak Elif. Yine her şeyi batırdın. Bak yine kaybettin. Uf. Ne yapıyorsun ya?
Ne mi yapıyorum? Ne mi yapıyorum?
Kuzey bırak.
Ne mi yapıyorum?
Ya ben seni hala affetmedim.
Hiç.
Ya bırak diyorum sana ya.
Tamam.
İstemiyorum seni.
Elif, ben bu eve geldiğim ilk gün senin burada yaşadığını bilmeden böyle çocuksu bir mutluluk, tarifsiz bir huzur vardı içimde. Nasıldı biliyor musun? Sanki bütün aileyi böyle bir masaya toplayan bir bayram sabahı gibiydi. Kanadı kırık bir kuşu iyileştirip gökyüzüne uçurmak gibiydi. Öyle bir huzur, öyle bir mutluluk vardı ki bu evde. Çünkü içinde sen vardın. Elif, ben seninle aşkı buldum. Ben seninle huzuru buldum, mutluluğu buldum. Ben seninle birlikte aşka yeniden inandım Elif. Şimdi bu evi bayram evi, bugünü bayram günü yapmak için bana evet der misin? Benim karım olur musun?
Evet. Evet. Evet.
Sen benim özgürlüğümsün. Ben de senin. Bir dakika. Efendim Yıldız abla. Başlıyoruz birazdan. Tamam. Tamamdır, bekliyorum. Görüşürüz.
Neye başlıyoruz?
Birazdan görürsün. Önce şu elbiseyi vereyim. Şimdilik bunu şöyle bir takayım.
Al bakalım. Sen üstünü değiş. Ben seni burada bekliyorum, tamam?
Tamam.
Tamam. Çok güzelsin.